Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Değerli meslektaşlarım, ne fayda? Ağustos ayı arı kontrolü yapacağız. Ee, bal hasatından sonra ortalama iki hafta besledik arıyı. Değerli meslektaşlarım, ana arı yumurta atıyor mu, atmıyor mu? Durumu nedir? Bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra, kontrolden sonra ne yapacağımızı da anlatacağız Allah'ın izniyle değerli meslektaşlarım. Evet. Bismillah deyip kovanımızı açacağız. Önce böyle bir iki üç duman duman vereceğiz arımıza. Sakinleşsin. Çünkü ne fayda? Gün ortası çok sıcak. Akşamları da yani bir de rüzgar var. Değerli kardeşlerim, daha kuvvetli rüzgar var. İşte akşamüstü de arı daha çok saldırgan olur kontrol ederken, ne fayda? Artık şansa sokarsa birkaç tane arı yapacak bir şey yok. Bismillah deyip arımızı kontrol edeceğiz. Ana arının yumurta düzenine bakacağız değerli kardeşlerim. Evet. Ne fayda? Şu an bu kovanımızda dokuz çıta arı var değerli arkadaşlar. Ben kuluçkada bir çıtayı çıkaracağım, bir iki tanesini kontrol edeceğiz. Kontrol ederken de ana arıya çok dikkat etmeliyiz değerli kardeşlerim. Çıtayı da yavaşça çekeceğiz ve hafif duman vereceğiz arımıza. Sakin davranacağız değerli arkadaşlar. Hem arı kızmasın hem çıtayı çekerken lütfen ne fayda. Ana arıya da zarar vermeyelim. Ne olur ne olmaz. Bu mevsimde ana arıyı öldürdüğün an olay bitmiştir. Bu arıyı ancak ya bir ana getirip vereceksin ya da değerli meslektaşlarım birleştireceksin. Evet. Ne fayda. Bunda sadece bal var. Ana arıya zarar vermemeliyiz. Çok dikkat etmeliyiz. Şu an yani arı iyi gözüküyor ama bir işte ana arının yumurta atıp atmaması değerli kardeşlerim, çok rüzgar var.
Evet. Maşallah. Yumurta atmış. Üçüncü çıtada değerli kardeşlerim, genellikle polenli çıtaları kuluçkaya yakın koyuyorsunuz. Duvar çıtası da polenli olabilir yani değerli kardeşlerim. İkinci, üçüncü de yani polenli olması şart. Polen olmadı mı olmuyor değerli kardeşlerim. Evet. Çıtaların aralarını biraz gevşettik. Onları ayarlayayım. Polen olursa ana arı yumurta atar. Evet. Çok rüzgar var değerli kardeşlerim. Kovanımızı işte bu şekil açıp kontrol ettim. Bir çıtada günlük yumurta önemli, yani günlük yumurta atıp atmadığını değerli kardeşlerim. Ben zaten ortalama anlıyorum hangisinde de yumurta olacağını da kuluçkada değerli kardeşlerim. Duvar çıtası hariç ikinci, üçüncüye kesinlikle yumurta atar. Üçüncüde yani yumurta vardı. İkinciye bakmama da gerek yok değerli kardeşlerim. Çünkü bundan sonra arı fazla rahatsız etmenin bir anlamı yok. Ama arı kontrol altında tutacağız değerli kardeşlerim. Mec-, e, mecburen besleyeceğiz. Şimdi ben dün şerbet vermiştim. Şerbet verilirken arı kontrol yapılmaz. E, değerli kardeşlerim, çünkü yağmaya sebebiyet verir. Bu arı da huylanır değerli kardeşlerim. Kesinlikle şerbet verilirken arıyı kontrol etmeyin. Şerbetini verin, <clears throat> kısa zamanda kapatın. Ama şerbet dün verdin, hatta bugün verdin, yarın arını kontrol edebilirsin. Yumurta için zaten başta söyledim. Ortalama iki haftadır besliyoruz. Bir kontrol edeceğiz değerli kardeşlerim. Ama üç gün önce de dört gün önce de arımızı kontrol ederdik. Yani ne yapılması gerekir? Besleriz, birleştiririz, e, uçuş deliklerini daraltırız değerli kardeşlerim. Bu mevsimde yani arımızı koruma altına almalıyız değerli kardeşlerim. Bütün güvenliğini almalıyız. Çatlak patlak varsa kapatmalıyız değerli kardeşlerim. Uçuş deliğini kapatmalıyız, yani daraltmalıyız. Ne fayda? Sıcak havalarda, arının çalıştığı bal dönemde çalıştığı dönemlerde zaten uçuş deliğini sona kadar açıyoruz. Arı daha rahat çalışsın diye. O zaman yağma olmaz. Ama baldan sonra bunları yapıyoruz değerli kardeşlerim. Besleme yaptık, değil mi? Ana arılar yumurta atmaya başladı. Ve varova ilacı da yapacağız değerli kardeşlerim. Çünkü varova da aynı yere yumurta atıyor.
Yazın ilkbahar, yani erkek arıların olduğu göze daha çok yumurta atar varova. Ama artık erkek olmadığı için normal yere de varova, varova yumurta atar değerli kardeşlerim. Varova ilacı da yapacağız organik bir şekilde. Kekik, nane, defne yaprağı, portakal kabuğu körünüzde yakabilirsiniz. Defne yaprağı yakabilirsiniz. Kontrollerde organik şeyler yakıyorsunuz. Normal keki e, e, havalar sıcakken, yağma yokken fısfısla uyguluyorduk. Hem arıya bir serinlik olurdu, hem varovayla da organik bir şekilde mücadele etmiş oluyorduk değerli arkadaşlar. Ama şimdi o fısfısı yavaş yavaş bıraktık. Hem yağmaya sebep vermeyelim, hem soğuk havalara doğru gidiyoruz yani. Arıyı üşütebiliriz diye değerli kardeşlerim, bundan sonra fısfısla yapmıyoruz. Eğer e, yapacaksanız da değerli kardeşlerim, kekik nane yağını arılarınızın üzerine dörder beşer damla direkt çıtaların arasına, arının üstüne de damlatabilirsiniz değerli kardeşlerim. Kekik etkilidir ve organik bir şekilde varuvayla mücadele etmiş olursun. Evet, baldan sonra besleme yaptık ve arımızı kontrol altında tuttuk, takip ettik. Ortalama iki hafta beslemenin sonunda da ana arı çok güzel bir yumurta atmış değerli kardeşlerim. Bunu devam ettirmeliyiz. Az az arımızı besleyeceğiz değerli kardeşlerim ki ana arı yumurtayı kesmesin. Güçlü bir şekilde arıyı sonbahara sokup sonbahardan da kışa girmeliyiz değerli kardeşlerim. Yoksa şu an bir bakacaksın, kontrollerde dikkat et, anaya zarar vermeyelim. Öldürürsen anayı ya yalancıya gider, işte yağmalanır, bu mevsimde olur yani. Genellikle bunlar hep zayıf arıların başına geliyor. Eşek arısı da saldırıyor. Koruyamıyorsunuz, tam daraltamıyorsunuz. O yüzden arınızı güçlü tutun. Zayıf arınızı bırakmayın değerli kardeşlerim. Zayıf arıya bakmak biraz zordur. Daha çok yiyecek tüketir. Onu takip etmek biraz zordur değerli arkadaşlar. beş tane arın varsa üç tane yap, sağlam olsun, ilkbahara çıksın. Arı bereketlidir zaten, çoğalıyor yani değerli kardeşlerim. O yüzden bu mevsimde işte ana arıya düzenli yumurta attırmalıyız değerli kardeşlerim ve az az beslemeliyiz. Yağmadan da korumalıyız. Varovadan korumalıyız. Tabi arı kuşu var, kirpi var. Bunların hepsinde korumalıyız arılarımızı? Bunları da anlatacağız inşallah. Videosunu da çekeceğiz. Bundan önce de de çekmiştim. Arı kuşu, kirpi, kertenkele, yılan, bunlar hepsi arı yer. Ama en tehlikelisi değerli kardeşlerim kirpidir. Onu da yüksek tutmak en doğrusu. Evet değerli arkadaşlar, ne fayda? Baldan sonra arıyı kontrol yaptık. Yumurta düzenine baktık. Ne fayda? İşin sonunda yani sokacak yani. Ee, ana arı da güzel yumurta atmış değerli meslektaşlarım. Bundan sonra da bu şekil devam edeceğiz. Ama varovaya dikkat değerli kardeşlerim. Varova en tehlikelisi bizim için varovadır yani. Arıyı halsız düşürür, hastalık, her şey varovanın yüzünde oluyor değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda? Aklınıza takılanları yazabilirsiniz. Allah'ın izniyle sizlere dönmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.